Ünlü sanatçı İlhan Şeşen hayatını kaybetti. Bir süredir kanserle mücadele eden yetmiş altı yaşındaki usta sanatçı İlhan Şeşen hayatını kaybetti. Cumhurbaşkanı Erdoğan icra ettiği müziği, besteleri ve oyunculuğuyla gönüllerde yer edinen İlhan Şeşen'in vefatını üzüntüyle öğrendim. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyorum mesajını paylaştı. Sarılınca sana ellerimde çiçekler, ne oluyor bize gibi şarkıları ve solisti olduğu grup Gün Doğarken ile hafızalara kazanan ünlü sanatçı İlhan Şeşen'den acı haber geldi. iki bin yirmi üç yılında akciğer kanseri teşhisi konulan ve o tarihten bu yana tedavi gören ünlü sanatçı İlhan Şeşen yetmiş altı yaşında hayatını kaybetti. Ünlü sanatçının ailesi acı haberi şu mesajla duyurdu. Sevgili eşim, canım babamız, biricik dedem İlhan Şeşen'i kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Tüm sevenlerinin başı sağ olsun, dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hayatını kaybeden ünlü sanatçı İlhan Şeşen için sosyal medya hesabından mesaj yayınladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan paylaşımında şu ifadelere yer verdi. İcra ettiği müziği, besteleri ve oyunculuğuyla gönüllerde yer edinen değerli sanatçı Sayın İlhan Şeşen'in vefatını üzüntüyle öğrendim. Merhumeye İlhan Şeşen'e Allah'tan rahmet niyaz ediyor, ailesine ve sevenlerine sabırlar diliyorum dedi. Ünlü sanatçı İlhan Şeşen kimdir? Manisa'da bin dokuz yüz kırk sekizde dünyaya gelen İlhan Şeşen, bin dokuz yüz altmış sekizde dans müziği orkestralarına şarkıcılık yaparak müziğe başladı. Ünlü sanatçı bin dokuz yüz yetmiş birde Kavga adlı ilk kırk beşliğini çıkardı. Hukuk fakültesini bitirdikten sonra on yıl serbest avukat olarak çalışan İlhan Şeşen, bin dokuz yüz seksen üçte avukatlığı bırakarak yeğenleri Gökhan ve Burhan Şeşen ile Grup Gün Doğarken'i kurdu. İlhan Şeşen, Ayşegül Aldinç'in Fark Etmez, Nükhet Duru'nun Aşık Oluyorum Eyvah, Leman Sam'ın Rüzgar ve Ayrılığa Dayanamam, İzel Ercan'ın Geri Dön, Kerim Tekin'in Yine Beni Sev, Metinler'in Gördüğüme Sevindim, Yonca Lodi'nin Aşk Layık Olanda Kalmalı ve Fal Kenan Doğulu'nun Ellerimde Çiçekler şarkılarını yazıp besteledi. Ünlü sanatçının oyuncu olarak rol aldığı birçok yapım arasında ise Mühürlü Güller, Aliye, Çocuğum Var, Derdim Var, Gönül Çelen ve Anadolu Kartalları yer aldı. İlhan Şeşen iki bin yirmi üçün sonunda akciğer kanserine yakalandığını duyurmuştu. Ünlü sanatçı İlhan Şeşen bugün hayatını kaybetti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.